Bir, birazdan başlayacağız. Tamam. Ee, bu sırada o zaman Cem abi şey sorayım. Ee, Sayın Spor Bakanı'nın açıklamaları olacaktı öncesinde. on bir oyuncu olmayınca durum pek kolay düzelmiyor diye söyledi Kuntz. Basın toplantısında bu bir daha soruldu. Hani siz böyle dediniz ama işte bütün yorumlar da şu şekilde. Birçok oyuncusu var. Türkiye'nin aşağı seviyeleri o otuz kişilik, elli kişilik havuzdan alınsa bile Faroe Adaları'nı yenmemiz gereken bir kalitemiz var diye. Demek ki öyle değilmiş dedi Kuntz olarak. Yani konusu net olarak.
E, yani şöyle düşünmeyi ben tercih ederim kendi adıma. Bir kere hayal kırıklığı yaşamış bir teknik adamın burada süratle söylediği şeyleri, yani bir ve ikinci toplantılarda söylediği şeyi çok kayda alıp da onun üzerinden bir eleştiri yapmayı doğru bulmam. Çünkü hayal kırıklığında ve hani eğer hepimiz gibi travmaya girdiğimizde süratle kendimizi düzeltmek için bir şeyler söylemek zorunda kalıyoruz. Onlar bizim bir, ikinci, üçüncü derece travmalarımızı tetikliyor aslında. Yani burada söylediği şey çok düşünülmüş, taşınmış şeyler olmayabilir. Hani an, anlamak için, kendim için söylüyorum. Benim söylediklerimi kabul etmek zorunda değil kimse. Çünkü bizde genellikle sorumluluk, başarı ve utanç arasındaki bir üçgende konuyu anlamaya çalışıyoruz. Ne Hamit Altıntop'un ne de Stefan Kuntz'un bunları dört başı mamur aklından süzgecinden geçirerek söylediğini düşünmüyorum. Şifayen konuşuyorlar ve şifayen konuşurken de orada bazı zihinsel kaçaklar oluşabiliyor. O da sonra senin aleyhine dönüyor. Onu öyle söylemiştim filan. Garip bir bağlayıcılık oyunu oynuyoruz. Yani hiçbirimiz kendimizin ne kadar tutarlı olduğu konusunda emin canlılar değilizdir diye düşünüyorum. Ben kendim için öyle düşünürüm yani. Şimdi bunu toparlamak için başka bir toplantıya ihtiyaç duyulacaktır büyük ihtimal.
Evet, bir sakin
Bunun üzerinden geçirecekler. Ancak sorun şu. Bunun üzerinden geçilirken e, yeteri kadar e, bunları filtre edecek e, federasyon personeli var mı? Yani iletişim meselesinde, dil meselesinde, futbol teorisi meselesinde bir filtresi olan e, ve burada konuşmaları kullanışlı hale getirecek bir eleştiri düzeninden gelip mi karşımıza geçecekler emin değilim ben.
iletişim anlamında.
Yani büyük ihtimalle hani gardını almış ve kendilerini savunan bir pozisyondan konuşacaklar. Bunlar da hiçbirimizin işine yaramayacak. Buradaki durumun aynısı. E şimdi eleştirilerin olması normal diyor. Maç biter bitmez hemen Twitter'a falan baktık acaba. Değil mi? Hani o neydi o tahmin ediyor.
Haber, haber gelmiş.
Yani bilmiyor, tahmin ediyor. Yani muhtemelen bu sonuçtan sonra şöyle bir dil kurulmuştur ülkede diyor. Büyük ihtimalle budur. Hemen oturup kim ne dedi, hangi yazar ne yazdı, kim hangi yorumcu ne söyledi, rezalet, utandık, utanç gecesi filan.
Bunlar hep toplumun o insanlara hazırladığı şeyler. Hepimizin hazırlığı var. Yani olan bir durum karşısında bizi nelerin beklediğini üç aşağı beş yukarı biliyoruz hepimiz. Bunu bildiğimiz için değiştirmemiz gereken şeyin bu bakış açıları olduğunu düşünmek, düşünmediğimizden bu sonuçlar cereyan ediyor. Bu dengesizlik. dört yedin, iki attın, iki yedin, beş attın filan. Sürekli dengesizsin. Çünkü e, hani dengeye getirmektir diyordu ya Ortaçgil. Bir şeyi dengeye getirmeye uğraşan insanımızın sayısı az. Yani bunun içi ancak bilgiyle dolar. Ve bu bilginin oraya nasıl dolduruldu, o masaya o kayıtların nasıl konulduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. O depo, o arşivler, o kütüp kitaplıklardaki, raflardaki kitaplar oraya nasıl diziliyor ya da diziliyor mu? Bilgimiz yok. Var mı kitabımız onu da bilmiyoruz. O nedenle bu kadar kıt kanaat konuşuyoruz. Hepimiz böyle daracık daracık kelimelerle durumu kurtarmaya çalışıyoruz. Bütün mesele şu. Şu günü bir atlatalım da. Bak, bunun rüzgarı iki gün sürecek.
Tabii.
İki gün sonra diner bu iş. Şey geliyor. Beşiktaş Fenerbahçe maçı geliyor. Başka bir yere geçecek o.
Doğru.
Dolayısıyla yapısal tartışmalar, oyuncular mesela bizim oyun, takımın boyu kısa. Kısa yani, yani bir yetmiş beş civarında bir boyumuz var. Bir iki tane uzun oyuncusu var on bire gönderdikleri. Ya bu bir sorun mu mesela tartışmayacak.
Yok.
Bak bu bir sorun mu acaba? Bu bir sorun mu? Yani stoperinin bir seksen civarında olması bir sorun mu?
Matem Bizim matematik öğretmenimiz, lafını balla kestim abi.
Değildir diyeceksin. Yani
O, o işlemi, o denklemi tahtaya yazabilecek bir hoca değil ki biz buraları konuşalım denecek.
rica ederim. Oraya denecek yani.
Tabii.
Yani. Yani bizim eğitim düzeni, yani benim içinden geldiğim eğitim düzeninin buralarda birkaç kere daha anlatmışımdır. Talebi şeydi. E, gidiş yolundan puan vermek vardı.
Tabii tabii. Geçen gün oldu.
Yani biz sonuçları arıyoruz sürekli. A mı B mi C mi D mi? Şimdi sadece onları istiyor insanlar. Doğruyu söyle bana. C şıkkı tamam, hadi C ise al, tamam aldım puanı diyor. Bizde öyle değildi. Sonucu yanlış bulsan da hoca bir gidiş yoluna bakardı. Şimdi bizim bir gidiş yolumuz yok bu hadisede. Yani konu futbol olduğunda herkes sadece sonuca odaklı olduğu için. Şıkkı buldun mu? Diğerlerini okuma. Öven öbür soruya geç.
Neden gülüyorum abi? Dün Veli ile yaptığımız programda söyledim. Ya Veli dedim, test çıktı, mertlik bozuldu. Eskiden gidiş yoluna puan verirlerdi ne güzel dedim.
Tabii.
Ama kalp kalbe karşıymış.
Ya mesela bir sürü şeyde bak bir sürü şeyde şöyle. Tanpınar mı? Huzuru gördüysen işaretle geç. Evet. Bak soruda Tanpınar mı var? Huzur. Huzur mu var? Tanpınar. Yani içinde ne var ne yok hiç yani. Kanuni Sultan Süleyman dönemi. O, o mu var? Tamam hemen yürü geç. Daha hiç diğer şıklara bakma bile. Şimdi bu darlık içerisinde durumu doğru analiz etmek ve buradan hani birazdan geliriz diye atlayarak düşünüyorum. Van'daki Hamit Altıntop'un Van'daki çocuk örneğine ulaşmak imkansız. O sadece bir iyi niyet, yani bir iyi niyet temennisi olarak kalıyor. İşte bir yılda şunları, bunları yapacağız yapacağız da sürekli bak kaçıncı yılındayız hep yapacağızı dinliyor insanlar. Neden? Çünkü herkes sonucu talep ediyor. Sonuç olmadan bir şeye kalkıştırmıyorlar insanı.